Havlu bir şey aldım, suyu aldım, tamam.
Light oyunları zor duruma düşürmeyin beni. İkinci ihbarda ikincisini de vereceğim.
Büyük Erkek Light 77 kilogram. Kırmızı köşe Altuğ Kılıç, mavi köşe Efe Sami Ünal. Pitte bekleniyorsunuz.
Evet, selamlaş. Evet, güzel, çok iyi, güzel. Güzel, boksla, boksla, boksla. Evet, boksun peşine tekme bağla. Evet, güzel. Bu sertliği çıkma fazla. Aynen, güzel.
Tekmelere yumrukla cevap ver.
Evet, güzel. Güzel oğlum, aferin, güzel. Evet, güzel, cevabı ver. Evet, cevabı ver. Ben buradayım. Evet, güzel. Evet, çok iyi, güzel. At, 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 güzel. Aynen, attır, arkaya aç kalçanı, güzel. Güzel, aferin Ayberk. Evet, çevir, onu çevir o tarafa, onu çevir. Evet, güzel.
Ayağını tak.
İttirme, ittir, dön, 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 dön. Evet, tamam.
Ayaklarını tak Mustafa, ayaklarını tak. Kafanı çıkar, yukarı bak.
Tamam, evet, ayakları bağlattırma aşağıdan.
Yukarı bak.
Güzel.
Sarılma, boynuna sarılma. Dik dur.
Nefeslen.
Daha yukarı çık. Koltuk altına kadar gel, yukarı çık.
Bak, mount'tan bir çıkış yapmıştık, hatırlıyor musun Ayberk?
Boynuna sarılma, yukarı çık. En yukarı çık.
Çevirerek olmadı, tamam, zorlama, zorlama, zorlama. Yukarıda şu an.
Daha yukarı çık.
Kolu verme, kolu verme ona. Kolu verme.
Eskar. Daha çık çık çık, yukarı çık, en yukarı çık. Koltuk altına kadar gir. Elini yüzüne bas. Kafasını aşağıya doğru ittir.
Bak, belden vurdururken alttan çekeceğiz çevirerek.
Dik dur. Saniye. Kolunu aç, eskarda geç. Eskarda geç.
Ayberk, kolunu çek içeriye.
Kafasını çekme yukarı.
Sağ kolunu çek, aynen, aynen, çek içeriye, evet, aynen. Güzel, kolu çek. Evet, şimdi birazdan çevireceğiz.
Çevir kalçayı.
Attığı an döneceksin, tamam. Dönme, dön, dön, dön. Evet. Tamam, olacak, dur, sıkıntı yok.
10
Son 10 saniye, 10 saniye, evet, bozdurma kendini, evet, tamam, sıkıntı yok, gerekirse öyle kal, evet. Attırma, güzel, aferin, güzel. Tamam, güzel. Güzel. Gel. Güzel. Çok güzel. Kal. Suyu aç bir.
İyisin tamam mı? Gel abi. Bir bak şimdi. Şunu bir nefes tamam mı? Güzel. Bravo. Nefes al, nefes al. Nefes al. Ver. Kaldır kolunu, nefes al. Derin al bak şimdi, derin al. Derin. Aynen güzel. Nefes al. Bir de yine güzel bir sıkıntı yok, tamam mı? Güzel. Nefes al. Nefes al. Nefes al. Ver. Güzel. Tamam. Hadi bakalım.
Koç out.
Evet güzel. Alma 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 alma. Evet çevir onu. Evet ayrıl vur, ayrıl vur. Evet ayrıl vur. Çok iyi güzel. Evet tak ayağını attır onu.
Ayağını arkaya tak.
Tak onu dön.
Ayağını arkaya koyarak.
Evet. Dön dön dön. Dizini çek içeri, dizini çek içeriye sok.
Acele etme, sakin. Sakin ol.
Ayberk kalçayı dışarı vererek dizini içeri sok yavrum, dizini içeri sok. Adamın karnına doğru, evet içeriye doğru bak.
Ayağını tak ayağını.
Tamam. Sok, gardını geçirme. Tak ayağını. Arka ayağını tak içeriye. Evet tak içeriye, geçirme gardını.
Yaklaştır iyicene.
Kolunu çek, çek at kolunu, tamam güzel. Kolu verdirme şimdi. Kola gidiyor bak, kol kilidi gidiyor. Evet bağla, tamam güzel.
Elini yüzüne bas.
Ayberk birazdan döneceğiz bak, döndüreceğiz. Çek kolunu, çek çek, bağlatma bağlatma bağlatma. Evet. Güzel.
Tüm vücudunu yan çevirerek.
Güzel, aferin güzel.
Arm triangle'a geç.
Bağlatma elini, bağlatma bağlatma. Güzel.
Arm triangle.
Güzel oğlum, evet güzel. Geçirme gardını, güzel. Gardını geçirmekte yapacak bir şey yok. Evet geçirme gardını.
Çıkar oradan, mantına çek, yukarı çek. O sende bak. Sağ dizini yukarı çek. Sağ dizini yukarı bas.
Evet. Geçirme gardını.
Sağ dizini üstüne koy şimdi. Kolunu çek oradan.
Kolunu şimdi bak. Kolunu içeri al, içeri al, içeri. Evet evet, kafanın altına al kolunu. Geçirme, tamam geçti, yapacak bir şey yok.
Sarılma, dik dur.
Kol altta kalmasın sadece Ayberk, tamam mı?
Bekle sadece, sarılma, sarılma, bekle.
Gel. Gel gel. Gel güzel. Nefes al. Yok oğlum, su bitti mi? Döktün mü? Ağzına tüküreceğim senin yapacağın işi. İki tane su aldın, ikisini de döktün oğlum ya. İyi misin? Al bakalım. Kaldır kolunu, nefes al. Derin al. Güzel, sıkıntı yok. Şöyle yere bak, sıkıntı yok. Benim istediğim o ama şimdi bu var, tamam mı? Vurup kaç, vurup kaç. Tamam, vurup vurup kaç. Başka bir şey yapma, üstüne gelecek, tamam mı? Vurup kaç, gel. Nefes al. Ne istiyorsun? Evet, güzel.
Sakin ol.
Evet, kafayı yakala, kafayı, kafayı. Kafayı içeriden, evet. Güzel. Güzel, tamam. Ayağını bağla, iki ayağını bağla, çıkmasın ayağını. Evet, içeriden bağla elini, evet güzel. İçeriden bağla oğlum, güzel. Çok iyi, güzel Ayberk. Çok iyi.
Sağ elini kullan.
Tamam. Gardını geçirme Ayberk.
Kolu bırakma, kolu bırakma. Sağ ayağını çıkar oradan. Kol geldi bak, kol geldi. Bileğini sağlam al. Aşağıya, göğsünü aşağıya doğru indir. Sadece kolunu kullanma. Göğsünü bırakma, bırakma, bırakma. Dirseğin altından geçir elini. Güzel.
Çek kolunu kendine doğru çek Ayberk. Çek, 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 çek.
Diğer elinle tut bileğini. Diğer elinle bileğini tut. Evet.
Ayağını içeriden.
Güzel bu işte. Aşağıya doğru çek.
Bağlattırma.
Aşağıya bastır, aşağıya bastır. Yukarı kaldırma, eli yerde olsun. Üstüne doğru yap. Eli yerde
Ayberk hissettiği zaman zorlama oğlum, zorlama.
Şimdi çevir.
Evet, güzel.
Dirseğini önce aşağıya çek. Dirseği önce aşağıya çek. Aşağıya çek önce. Mustafa bana bak. Dirseğini önce kalçasına doğru çek. Mustafa bana bak.
Evet, zorlama. İstediğince bırak.
Mustafa önce dirseğini aşağıya doğru çekmen lazım. Boş yere kendini zorlama orada.
Büyük Erkek Elit 65 kilogram. Birinci Veys Sattari, The Last Round. İkinci Mehmetcan Taşdöven, Glorious MMA Çanakkale.
Evet Ayberk.
Kürsüye davetlisiniz.
Oğlum kolunu zorlama. Zorlama, bırak. İyi misin? Tamam, zorlatma fazla. Tamam, gel.
Faruk. Al. Var mı şey? Yok ben gizli gizli ben anlatacağım da abi. Yok ya.
Veys Sattari, Mehmetcan Taşdöven.
Evet güzel.
Büyük Erkek Elit 70 kilogram. Birinci Atacan Şarberdiyev, The